Evet, öncelikle kurtarıcımız, başkomutanımız, başöğretmenimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün şu sözüyle başlamak istiyorum. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır veya bir milleti kölelik ve yoksulluğa terk eder. Zaten bunu günümüzde de bunu görürüz.
Evet, güzel, güzel bir söz, veciz bir söz.
Cumhuriyetimizin kuruluşu ile başlatılan eğitim hamlesi ülkemizin çağdaşlaşmasında önemli bir etki olmuştur. Türkiye'de eğitim ve öğretimin modernleşmesi Tanzimat'la birlikte başlamış. Gerçek anlamda modern ve milli eğitim öğretim sistemine geçiş ise Cumhuriyet'le gerçekleşmiştir. O zamanlar sorgulamayan, bilime inanmayan, itaat eden, biat eden, teslimiyetçi, üretmeyen bir insan yapısı vardı. Halbuki Cumhuriyet'le ve Atatürk'ün önderliğinde akla, bilime, bağımsızlığa, demokrasiye değer veren, laikliğe inanmış bir insan yapısı kabul edilmiştir. Tabii bunu bazıları elbette ki beğenmiyorlar. Onlara göre bu sistemde kendi sisteminde bir eğitim sistemi geliştirmek ellerinde bir silah olarak kullanıyorlar. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi gerçekten Atatürk ahlaklı, karakterli, cumhuriyetçi, inkılaplı, olumlu, atılgan, başladığı işleri başarabilen, dürüst, düşünceli, iradeli, engeller aşmaya kudretli karakterler sahibi genç yetiştirmeyi hedef almıştır. Bir milletin kurtuluşu ancak bu şekilde olur demiştir. Esaslı bir program dahilinde bu program sosyal hayatımızın biraz önce belirttiğiniz gibi hem ihtiyaçlara uygun hem de çağın gereklerine uygun olmalıdır demiş. Bunu da şöyle sıralamış. Bunun şöyle olması gerekiyor demiş. Bir sistem olacak. Bu sistemde temel ilkeleri saymış. Bunlar bir öğretimin birleştirilmesi. Yani okullar milli olmaktan uzaktı. Mahalle, medrese, tanzimat, kolej okulları, azınlık okullar vardı. Bunları birleştirdi. Onu da 3 Mart 1924 sayılı yasa tevhidi tesisat yani eğitimde birlik yasasıyla bunu gerçekleştirdi. İkincisi eğitimin örgütlenmesi 22 Mart 1926'da 789 sayılı yasayla tüm okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması gerçekleşti. Diğer bakanlıklara bağlı okullar vardı. Onlar da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Yerel yönetimlere bağlı olan mesleki teknik okullar ise onların da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması sağlanıldı.
Diğeri eğitimin niteliğini geliştirme. Bir Maarif Koleji, Maarif Kongresi yapılmıştır. Maarif Kongresi'nde okul, öğrenci, öğretmen, onların durumu, okulların ihtiyaçları, donanımları görüşülmüştür. O günkü yapılan Maarif Kongresi'ne Türkiye'nin çeşitli illerinden, her ilinden 250 öğretmen katılmış. Kendisi ise cephede olmasına rağmen gelip o kongreyi izlemiştir ve orada bunun artık bundan böyle bu işleri bir eğitim şurasıyla yapalım demiştir. Ondan sonra eğitim şuraları yapılmıştır. Halkı halkı eğitmenin bir devletin görevi olduğunu, köy öğretmenlerinin yetiştirilmesi gerektiğini, ilk ve orta öğretim programlarının düzenlenmesi gerektiğini düşünerek 1926'da Talim Terbiye Kurulu'nun kurulmasını sağlamıştır. Eğitimin bir yeri okur yazar oranını yükseltmektir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında nüfusumuzun %10'u ancak okur yazardı. Diğerleri ise okur yazar değildi. 13,5 milyon olan Türkiye'mizde okur yazar oranı ancak %10'du. Böylelikle hem bu okur yazar oranını yükseltmek
Peki hocam Cumhuriyet'in ilk yıllarında öğrenci sayısı, öğretmen sayısı, okul sayısı bilgileri var mı?
1900 onu şöyle evet 1923-24 döneminde 4894 ilkokul, 10.238 öğretmen, 341.941 öğrenci ve nüfus 13,5 milyon.
Cumhuriyet'in 1923-24 döneminde ve
Öğrenim çağındaki olan 4 milyon insanın ise ancak %3,5 ve 4'ü okuyabiliyor, okur yazar oluyor. Bu erkeklerin %77'si, kadınların ise %92'si okur yazar değil. Böyle bir Türkiye teslim alınıyor.
peki bugünle kıyasladığımız zaman bu oranlar örnek olarak bugünün 2022-2023 öğretim döneminde bu onlar belli mi? Yani öğrenci sayısı, yani nereden, hani dünü bugünü diyoruz ya, nereden nereye geldik, onlarla ilgili bir durumları değerlendirelim.
Bugün evet 2002 evet. 2023-2024 öğretim yılında resmi sayılar şöyle: okul sayısı okul öncesinde 18.741, ilk okullarda ilk öğretimde 25.204, orta öğretimde 18.054 ve ortaokullarda 18.054, orta öğretimde ise 12.541 okul var. Öğrenci ise okul öncesinde 1.783.885, ilkokullarda 5.656.822, orta öğretimde ise 5.303 389 bin öğrenci var. Orta öğretimde 6.300 6.385.406 öğrenci bulunmakta. Öğretmen sayısı yaklaşık 1 milyon civarında bugün itibariyle.
Evet.
Şimdi şöyle devam edecek olursam,
Buyurun devam edin. Evet.
biz o dört ilkeden bahsediyordum.
Evet.
Onlar saydım. Burada Talim Terbiye Kurulu'nun kurulması çok önemli. 1926'da Talim Terbiye Kurulu kurulmuştur. O Talim Terbiye Kurulu'nda artık eğitimin sorunları tamamen tamamen orada görüşülüyor. Bunlar her 2-3 yılda bir yapılması gerektiği halde artık bugünlerde şuralar yapılmaz olmuştur. Amacından uzaklaştırılmıştır. Halbuki o günün koşullarında eğitimin her sorunu masaya yatırılıyordu. O Maarif Kongresi'nde şunu demiştir, bundan sonra bütün bu sorunlar orada görüşecek demiştir. Ve 1928'de alfabenin kabulüyle Türkçeyi yabancı dilden kurtararak bu defa da Türk Dil Kurumu kurmuştur 1932 yılında. Böylece dilimiz Türkçeleşmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında biraz önce bahsettiğim gibi okur yazar %10, harf devrimiyle, bakın bu çok önemli. O yıllarda %10 olan okur yazarlık harf devrimiyle sıfıra inmiştir. Yani okur yazar, okul yapımı, araç gereç ve öğretmen yetişime ön planda olmuştur. Ve harf devrimi böylelikle okur yazarlıktaki durumu sıfıra düşmüş. Türk Milli Eğitim'in böylelikle 14 temel ilkesi var. Bunları da şöyle sayabiliriz. Genellik, eşitlik, ferdin ve toplumun ihtiyaçları, yöneltme, eşitlik hakkı, fırsat ve imkan eşitliği, süreklilik. Burada bakın süreklilikte şunu söylemek istiyorum. Hepimiz şunu iyi biliyoruz ki bir evde üç kardeş varsa inanır mısınız bu üç kardeş üç ayrı sistemle okuldan mezun oluyor. Halbuki o zamanlarda bir süreklilik vardı. Her zaman konuştuğumuz gibi biz kitapları açtığımız zaman, o günün yurttaşlık bilgisi kitaplarını açtığımız zaman bakanların isimlerini dahi orada görebiliyorduk. Çünkü bir süreklilik vardı. Atatürk ilke ve inkılapları, Atatürk devrimci, Atatürk milliyetçiliği, demokrasi eğitimi, laiklik, bilimsellik, planlık, karma eğitim, okul ve aile birlikleri, her yerde eğitim demiştir. Burada karma eğitimi de 3 Mart 1924'teki Tevhidi Tedrisat eğitimde birlikle gerçekleşmiştir. Bu çok önemli bir yasadır. O yasa kabul edildiği zaman Şeriye ve Evkaf Bakanlığı kaldırılıyor. Yani din işleri kaldırıldı. Modern hukukun önü açıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Müslümanlık hurafelerden kurtarıldı. Şeyhülislamlık kaldırılarak dine dayalı devlet yönetimi ve sistemi kaldırıldı. Mahalle mektepleri ve medreseler kapatılarak akla ve bilime dayalı yeni çağdaş eğitim sistemiyle devlet okulları getirildi. Tüm okullar böylece Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı.
Azınlık okullarına son verildi. Bu tarih 3 Mart 1924. Yani bu tarih Cumhuriyetimizin en önemli günlerden biridir. Önemli bir kilometre taşıdır. Laikliğin doğum tarihidir. Bundan 100 yıl önce bu devrim yasaları çıkaran kurtarıcımız, dünya liderimiz, başkomutan ve başöğretmenimiz Cumhurbaşkanımız Kemal Atatürk ve arkadaşlarını saygıyla, rahmetle anıyorum. Nereden nereye geldiğimizi başımızı önümüze eğip hep birlikte düşünmeliyiz. 100. yılın sonunda nerelere geldiğimizi görüyoruz. Bu tabii bizi üzüyor. Şu an 100. yılı kutladığımız günlerde bu kutlamanın çok sönük geçtiği bizleri üzüyor. Ancak şöyle de rahatlatıyor. Kutlayan halkımız yine kutluyor. Kutlamayanlar kutlamasınlar. Halk onların önüne geçecektir.